Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne mi yapacağız? Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Grim adlı oyunu tanıtacağım sizlere. Bedava oyun ve sizlere koleksiyon kartı kazandıracağım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak şu an ekranını görüyorsunuz. Şuradan Steam'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bunlarla sizin işiniz olmayabilir. Grim. Ben daha yeni aldım. Bakın, hatta alış tarihini gösteriyor mu? Alış tarihi nereden gösteriyor? Neyse. Şimdi ben sizlere bunun mağaza sayfasını aşağıda link olarak verdim. Hemen tıkladığınızda tık diye o sayfaya gidecek. O yüzden uğraşmanıza gerek yok. İnternette arayıp bulmanıza gerek yok. Bir de çok kişinin bildiğini düşündüğüm şöyle bir site var. Giveaway Su. Şöyle hemen şuraya tıklayalım hatta. Şimdi arkadaşlar buraya Steam'e giriş yapıyorsunuz. Ondan sonra buradan bakın yanında kart olan oyunlara basacaksınız bakın. Şimdi kart. Mesela The Churchill. Ben bunu karttan almış mıyım? Bakalım. We have the game on Steam. Böyle birinci episodunu veriyor. Bakalım benim kütüphanemde vardır büyük ihtimalle bu. The Churchill. Nerede bu? Dur. Bakalım. The Churchill. Bu bir de Descent. Arkadaşlar bu oyundan 30-40 kuruş muydu? Bu oyunda müthiş. Bu oyunda bedava oyundan müthiş. <laughs> Zaten ben buradaki oyunların sadece DS'sine para verdim. Öbür hiçbirine para vermedim galiba. Öyle hatırlıyorum. Ama bayağı oyunum var yani. 183 tane oyunum var. Heh, The Descent. Ondan sonra Grims. Grim bir de. Grim. Bunun da linki aşağıda arkadaşlar. The Descent'ın de linki aşağıda. Bu giveaway su şeyinin bitmesine de az kalmıştır. Bunun da linki aşağıda arkadaşlar. Şimdi buraya geldiniz. Yani şu an hatta Idle Master'ı açtım ben. Bakın gördüğünüz gibi Grim'in 0.3 saat diyor. Yani 0.30 dakika. Pardon. 20 1 saati ona bölmeniz gerekiyor arkadaşlar. 6 6 kere 3 18 3, neyse bir dakika güncelleştirelim bir. <laughs> Yapamadım şu an onu. <laughs> 25 Mayıs 3 geri kalan kart. Bir rolanti edilecek oyun, bir rolantiyi başlat. 3 tane kart verecek bize. 0.5 yarım saat oldu. Tamam, çok güzel. <laughs> Neyse. Şimdi Grim'e gelelim arkadaşlar. Bakalım Grim'in kartları ne kadarmış. Pazara geliyoruz arkadaşlar. Topluluk pazarına. Bunları görmek için siz de yapabilirsiniz. Buraya Grim yazıyoruz arkadaşlar. Buradan şöyle yapıyoruz. Belki de Grim'in işlemeniz gerekebilir. Şöyle bakıyoruz.
Demek ki Grim'in güzel bir şeyi yok. O yüzden almamıza gerek yok. Sadece şeylerini satsak yeter. Kartlarını. Şu an hepsi parlak. Hunter's Grim. Hunter's Grim diyecek normal Grim. Bundan sonraki videomuzda da arkadaşlar paralı oyunlara tanıtacağım. Ona da açıklamalar kısmından yine ulaşabilirsiniz. Mesela Grim'in parlak koleksiyon kartı 70 kuruşmuş. Gördüğünüz gibi. Başka koleksiyon kartı yok Grim'in. Yani parlak koleksiyon kartları 70 kuruş. Grim parlak koleksiyon kartı 72 kuruş. Grim No. Ha bakın. 66 kuruş. Hızlandırma paketi. Grim'in koleksiyon kartları paketine bakacağım. Pardon. Grim'in koleksiyon kartlarına bakacağım. Şimdi Grim, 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 Grim. Çok düşük olacağını zannetmiyorum. Maksimum bir yönde bir 20 kuruş var diye düşünüyorum. Sizlerle beraber ben de bakacağım. Aha bakın. 32 kuruş. 3 tane bundan gelse 1 lira. 1 lirayla neler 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 yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi mesela benim envanterime gelelim. Bana 1 lira neler olur? Şöyle bakın mesela, hatta şunu hemen satalım. Ha, pazarlanamaz diyor lan. Ha, şarjını açtım ben bunu, o yüzden pazarlanamaz. Bunların da şarjı açık. Ha, bu tabii ki soda kategorisi satılmıyor bildiğiniz üzere. Evet. Sonra geliyorsunuz. Buraya mesela The Adventures of Batman. 96 kuruş mu? Yuh. Parlağı 6,5 lira. Oha. Şeyim var, bir Perfect Friday Designer ne kadarmış acaba? Çok merak ettim. 34 kuruş. Hı. 19 kuruşa vereceğim ben bunu. 19 artı 4,5 lira falandı bu galiba. Şöyle bunlara da bakalım. 4 TL'ymiş. 4 TL. 67 kuruşa bunun alıcısı var ama ben bunu 3,5 liraya falan satarım herhalde. Öyle düşünüyorum. En son ne zaman satılmış ona bakalım. S22. Çüş. 3 lira 90 kuruş almışlar. Ciddi misin ya? Bunları alan var ama ben anlamıyorum. 0.77 kuruşa satın 66'ya. 0.77'ye bir tane satın almak süper. Ya ben bunu bilmiyorum ya. Bunun için bir şey karar vermedim. Daha 4 TL olarak gözüküyor ama bok gibi yani.
Neyse. Mesela buradan <clears throat> Steam kuponlarını kullanabilirsiniz. Neyse, oyunumuza gelelim. Grim The Desk'imden de aldım. Gösterebildim ben onu. Topluluk. Neyse. The Desk'imden de aldım. Öyle işte. Buradan giveaways'dan da The Chanch'in şeyini alabilirsiniz. Peki Steam'e giriş yapmaya çalışmayın. Size kreatör takip ettiriyor. Yani bir level olmanız gerekiyor en azından. Neyse, görüşmek üzere. Bu videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Sonraki videomuzda görüşürüz.